Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakter puanlayacağız. Evet. Açılışı benim kanalım ama sen açılışı yaptın. Neyse. Seni bir kenara alalım. Neyse arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte açıl... Ee, bu arkadaşımızın dediği gibi karakter puanlayacağız. Evet. Yani şöyle karakterler. Mesela ki hani böyle minik karakterler çıkıyor ya do, e, meyveli yoğurtlarda, donenelerde işte. <laughs> Onlardan çıkan bir sürü şeylerden puanlayacağız ve içi dolu bunun. Daha hala da biriktiriyoruz. Düştü. Arkadaşlar ben ya aşağıdaki düşenleri alıp geliyorum. Arkadaşlar sadece şunların alt tarafları düşmüş. Şunlar düşmüş. Şimdi o zaman ben bu e, alt taraflarını ve bu karakterleri ayırıp bir geleyim. Evet arkadaşlar ayıtladım burada bir sürü. Şuradan kenara çekelim karışmasın. Bir sürü var ve yerlerde de var. Şimdi biz bunları on üzerinden puanlayacağız. Evet. Şimdi evet içlerinden gözüm kap. Dört yüzleri say göstereceğim size. Dört yüz. Dört yüz. Bazıları iki yüz, üç yüz falan var. Evet dört tane bu karakterlerden çıktı. Evet. Ben bunlar için kurabiye adama benzettim nedense. Ondan yani bu için benim karakterim bir de korsan gibi ya. Yani bu. Bir dakika şöyle göstereyim. Yani benim için bu karakter e, on üzerinden sekiz. Evet. Çok tatlılar. Kenara koyduk. Şimdi üç yüzlerimi göstereceğim. <laughs> üç yüz müdür de? üç yüz müydü, dört yüz müydü arkadaşlar? Onlara bir bakayım da ben. üç yüze de benziyor, dört yüze de benziyor. İşte bunlar. Kerten bunlar yani şeye benziyor ya bunlar. Ee, ne desem? Böyle kerten renk değiştiren kertenkelelere benziyor. Şurada kafalarının kulakları var ya. Ama bunun ismini bilmiyorum. Bilenler varsa. Yorumlar açıksa tabii yazın. Yorumlar açık değilse like atın.
En azından bak, e, yorumlar açık olan videoma da o bunu e, bunun ismini yazarsanız sevinirim. Evet, bunun üzerinden yani çok kara. Bence kara kara yani bir anlaşılır bir şey olsaydı yani. Bana on üzerinden dört. Çok veremem maalesef. Şimdi bakalım. Çok değişik şeylerimiz de var. Böyle. Bir dakika. Hmm. üç yüz yine göstereceğim arkadaşlar. Birkaç tane üç yüzümüz var. Birkaç tane ikizimiz var yani. Bunlar. Bunun ismini hiç <laughs> bilmiyorum. Ağzında gaz maskesi var. Bayağı renkli. Hem böyle turuncu kırmızı falan falan var. Böyle. Şöyle göstereyim. Tekli de göstereyim. Şöyle de göstereyim. Evet arkadaşlar, size şunu da göstermedim. Şöyle göstereyim, belki bilirsiniz. Şöyle anlayın diye. Şimdi neyse öbürleri bunlar da üç yüzlerden. Bunlara benim puanım dokuz. dokuz <laughs> puan. Şimdi bakalım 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 hangisinden seçsem. üç yüz var mı bakalım, bir bana döndürelim. Ters duruyor bunlar. Benim kafam karıştı. Hoppala bakalım. Bir tane ikizimiz var. Bir, iki. Bir, iki, üç tane ikizler var. Hemen onlara bakalım. Evet. Şimdi bu kızlar. Bunun ismi neydi? Bunun bir tane çaydanlığı var yanında. Cinderella mıydı bu ya? Cinderella mıydı? Neydi işte? Neydi bunun ismi? Bakın burada Love yazıyor. Love. Love, Love. El yazısıyla yazılmış. Kimse anlamasın diye. Böyle karakterimiz. Bu çok tatlı olduğu için on üzerinden on. Şöyle iki tane şöyle şato ve e, bir gemimiz var. İlk önce gemiyi göstereyim. Şöyle. Ee, buna gemi mesela ki minik oyuncağınızı alırsınız. Şuradan gösterdiklerimden bir tane prenses alayım. Bindirirsiniz. Fışt fışt. Bunlarla aslında çok güzel konuşturmaca da oynayabiliriz. Yani öyle bir video gelir mi artık ona e, bir ayarlarım, bir bakarım. Ona göre bir video çekeriz ve atarım. Hmm. Neyse, bunu on üzerinden puanım, puanım, puanım yedi. <laughs> Şimdi bu şotaya gelelim. Bu puanımız, bu puanımız. Ee, buna puanım benim mor olduğu için en sevdiğim renk mor. Buna on üzerinden dokuz. dokuz verebilirim ancak. Ancak. Benim şuradan içlerden en çok istediğim şu rakun çıkmıştı. Şöyle ben buna kesinlikle on üzerinden on veririm. Çünkü ben bunu çok istiyordum. Ee, inşallah rakun çıkar demiştim. Rakun çıkmıştı ve bunu çok istiyordum. Tatlı bu da. on üzerinden on. Hemen bakalım bir. İkiz bir tane daha var. Şöyle. Bunların ismini yeşil yüzlü. Mor, mor saçlı. Üstü de mor siyah bir şey. Şöyle yapıyor bir dakika. Elimde şu e, şunun kılıcı olduğunu düşünün. Şunun kılıcı olduğunu düşünün. Neyse evet. Yani buna on üzerinden yeşil yüzlü. on üzerinden puanım buna dokuz koyduk. on bir tane kaldı. bir, on, bir. Neyse bakalım. Şimdi burada bende Iron Man var bir tane. Ama daha eskiden çok Iron Man, Iron Man, Iron Man, Iron Man çıkıyordu. Kaybetmişiz. İşte bin tane çıkmıştı neredeyse. Farklı bir karakter istiyorduk. Bunlardan istiyorduk. Çıkıyordu bu Iron Man. <laughs> Neyse evet böyle bir Iron Man'imiz var. Elinde şop böyle yapıyor. Evet benim buna puanım çok çıktığı için dört. Çok çıkıyordu. İkizlerden geliyor. Bu kardan tam yani Olaf. Olaf mıydı? Olaf, Olaf. Olaf. <laughs> Olaf diyorum ya. Olaf. İnşallah doğru söylüyordum. Olaf ne ya? Olaf bu. Ha şimdi doğru. Evet. Böyle. Buna on üzerinden on. Böyle ben. Evet arkadaşlar. Bu da bir tane böyle var. Ben bunu çok istiyorum. Zombi zombi zombi. Sizi ısıracak birazdan. <laughs> Neyse evet bu e, çok istediğim için buna on üzerinden on.
Evet. Yedi tane kaldı. <laughs> İnşallah doğrudur. Tamam. Şimdi evet. Diğerleri hep kız kaldı zaten. Bu erkeği de göstereyim, kızlara geçelim. Böyle bir tane e, şeyimiz var bizim. Vampirli. Ben şunu çok istiyordum yani. Bir dakika, neredeydi o ya? Rakunlu vardı ya. Arkadaşlar. Rakunluyu Rakunlu vardı ya. İşte ben o rakunluyu isterken ondan önce bu gelmişti. Evet. Şunu isterken bu önce gelmişti. Sonra bu gelmişti. Çok tatlı. Buna on üzerinden puanım on. <laughs> Şimdi hepsi kız. Kız kız kız. Elsa. Elsa'yı kardeşim çok seviyordu. Kardeşime sorsam on üzerinden on verir. Ben de on. Anna. Kız kardeşi miydi, ablası mıydı çok hatırlamıyorum ama kız kardeşiydi, bu ablasıydı değil mi? Evet. Buna puanım dokuz. Saçları örgülü olsaydı çok güzel olacaktı. İki örgü şöyle durabilirdi yani. Bir puan kırdım. Ha, arkadaşlar işte bu Cinderella faresi var. Kamera çekici. Kamera odaklan. Bir dakika ayarlayayım. Minik fare var da çok gözükmüyor arkadaşlar. Cinderella'mız böyle. Yanında bir topuklu ayakkabısı var. Buna puanım on. En son en sevdiğimi göstereceğim. Bu, bu çıkmıştı. Çok sevinmiştim. İlk bu çok güzel. Bu çok güzeldi. <laughs> Bütün hepsini çok güzel. on puan veriyorum evet. Ama buna puanım şu saçları aşağı doğru inseydi çok güzel olacaktı yani. Ya da bacağı. Ama bacağının tam şurasında duruyor. Yani şey neden şu böyle yapıyor bakın. Nedense böyle duruyor. Dudağını böyle yapsaydı ya da ee, yapsaydı çok güzel olurdu. Çok güzel olurdu. Buna dokuz. dokuz. dokuz, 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 dokuz. Son iki tane kaldı. <laughs> Son bir tane kaldı. Evet, bu prensesimiz var. Bunun ismi neydi ya? Kara bir tane yüzlü. Kara yüzlü. Elmasları var yanında yeşil elbise.
Bunun ismini hiç bilmiyorum. <laughs> Neredeyse bütün hepsinin ismini bilmiyorum. Nedense bu videoyu çekiyorum ama. <laughs> Evet, böyle buna yüzü beyaz olsaydı, şöyle yüzünü beyaz hayal etsek güzel olur. Ama böyle yakıştığı için yani sekiz verilir. Son olarak, son olarak Cinderella değil bu. Neydi? Rapunzel bu ha. Rapunzel. Bu Cinderella'ydı. Cinderella buydu değil mi? Ee, bu herhalde ee, şey vardı ya, bunun ismi neydi? Uyuyan Güzel miydi? Ha? Öyle bir şeydi. Uyuyan Güzel gibi bir şeydi ya bu. Şimdi aklıma geldi. Evet, bu çok tatlı. Cinderella bana benziyor. Saçımı kestirmeden önce uzunken. Bir tane eski videolarımı paylaşmıştım hani arkadaşlar. Ee, şey de onun ismi. Nerede buldum bu maymunu? Sokakta buldum anne. Ne olur evde besleyelim. <laughs> Ee, eski videolarımda üstümde böyle yeşil bir tişört var. Kardeşimle birlikte çekiyoruz onu. Evet, bunda böyle mor elbiseli. Bunu on üzerinden on. Evet, evet. Evet. Abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü size bunlar yoksa çakar. Ya, ben karate biliyorum. Ben de şimşek atıyorum. <laughs> Şimşek ne alakaysa. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.